Merhaba arkadaşlar, Zeynep ve Yusuf kanalına hoş geldiniz. Zeynep ve Yusuf'la bugün cevizli çikolatalı kek yapacağız. Zeynep'in okul beslenmesi için. Öğretmen listeyi öyle yazmıştı.
Ben belini bir yanda gitti.
Evet, Yusuf ne dedin?
Ben belini bir yanda gitti.
Evet, Yusuf'u okula almıyorlar. Yusuf bezi bırakınca okula gidecekmiş. Şimdi biz kabımızın içerisine bir çay bardağı sıvı yağla bir su bardağı şeker koyduk. Şimdi Zeynep onu çırpıyor.
Ben, ben bunu döktüm.
Çırp bakalım Zeynep, bir güzel.
Anne.
Evet, çırp bakalım Zeynep. Yusuf da ablasının yanında oturuyor. Çırptın mı?
Evet.
Şimdi bir çay bardağı sütümü döküyorum. Evet, onu da çırp Zeynep güzelce. Evet Zeynep, çırp.
Dalaya dönüşmesi yaptım.
Evet, iyice çırparsan öyle olacak.
Benim de bir dalı olması lazım.
Senin gibi sarı mı olacak?
Evet.
İyice çırparsan senin gibi sarı olur. Bakalım olmuş mu?
Arkadaşlar.
Evet, oluyor.
Arkadaşlar evli dalı değil.
Evet, kardeşin de çırpsın. Tamam, bırak. Biraz çırpsın.
Bu köylü değil. Bu beni tuttu.
Seni tuttu mu?
Evet. Böyle yapıyor.
Evet Zeynep. Çırptın mı Zeynep?
Ben de.
Evet Zeynep, hadi çırpmaya devam et. Çırp iyice.
Arkadaşlar hep bizim.
Evet, çırp iyice. Bak böyle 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 çırpacaksın. Bak böyle. Heh, hızlı hızlı çırp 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 çırp. Evet, Yusuf da bir güzel izliyor. Sen de yiyecek misin Yusuf?
Evet. Ben dı dı da da da.
Kardeşin de çırpsın, ver.
Ben de. Arkadaşlar bir şey diyeceğim de.
Evet, söyle bakalım.
Hep tavuklarımız bizim yumurta da alıyor.
Evet, yumurta doğuruyorlar çok şükür.
Ama ben iyiydi, iyiydi açtım.
Evet.
Ben diyorum.
Evet, Zeynep'le Yusuf tavuklarımızın sadece yumurtasından yiyorlar. Başka yumurta olduğu zaman yemiyorlar.
Aldı. Evet. Ama evet.
Oldu mu?
Ama olur do do.
Bakayım.
Evet.
Evet.
Ben de.
Olmuş. Şimdi bir dakika Yusuf, ablana ver. Ben şimdi yok, kakao, kakaoyu vereceğim.
Onu ben döküleyim mi? Ben de.
Tamam mı? Vereceğim, bir dakika. Heh. Çırp bakalım. Yavaş yavaş çırp.
Ben de. Ben de.
Anneciğim, kakao dökülür diye yapıyorum. Bir dakika bekle.
Ya, ben de.
Evet, iyice çırp. Yusuf da çırpsın. Ver Zeynep hadi.
Hadi.
Biraz. Yusuf ağlamaya başladı yine çünkü. Çırptın mı Yusuf?
Bunu yap. Arkadaşlar bunu yaptığımda okula gelirim.
Evet, okula gidecek Zeynep. Okuldan önce yapmamız lazım hemen. Evet Zeynep, iyice çırp bakalım.
Oldu.
Sen de mi çırpacaksın? Bence ablan yapsın, sen ye. Daha iyi olmaz mı? Evet. Sen ablana tarif et. Olur mu?
Babam dedi.
Ne alaka şimdi?
Babam dedi.
Gelmedi. Hadi bakalım. Tamam mı Zeynep?
Ben de. Evet.
Şimdi unu döküyorum.
Hadi. Allah.
Biraz önce bekle, dur. Bekle önce. Bekle.
Ben de, de ben dökeyim. Ay dökülüyor.
Bir paket kabartma tozumuzu unla beraber dökelim.
Ben de. Ben de.
Evet.
Ben de onu ben.
Evet. Vanilyamızı da döküyoruz. Bu ne Yusuf?
Dedi.
Vanilya mı?
Evet. Ben yine.
Evet. Kabartma tozumuzu da döktük. Şimdi yavaş yavaş çırp Zeynep.
Döküyorum.
Tutuyor mu şimdi?
Evet.
Yusuf sen de dene, tutuyor mu? Biraz yaklaş ablaya. Dene bakalım, tutuyor mu?
Arkadaşlar bu hamur oğlum da yapacak.
Evet, tutuyormuş demek ki.
Evet.
Evet, çırp Zeynep, hadi devam et.
Ben buradan tuttum.
Evet, aferin sana, sen de oradan tut.
İki tane tuttum.
Evet, abla dökmesin değil mi?
Evet.
Bak çok güzel iş paylaşımı oldu. Şimdi o zaman ben de sana ödül olarak cevizimizi Yusuf'la beraber dökelim.
<laughs> Ben bunu yiyeceğim.
Hayır, bunu kekin içerisine dökeceğiz. Üçümüz beraber dökelim mi?
Evet.
Sen de tut. Dökelim. Evet.
Aynı renk dışarıda bile.
Evet. Şimdi döktünüz mü?
Dolar.
Karıştır.
Dolar. Arkadaşlar aynı cici bebe gibi oldu.
Cici bebe gibi mi oldu?
Evet. Dibe, dibe, bebe oldu.
Cici bebe ama kakaolu değil.
Evet.
Evet.
Ama şöyle şeyler.
Hmm, tamam. Hadi o zaman. Karıştırdın mı?
Ben de.
Hazırsak o zaman tepsimize dökeceğiz, tamam mı?
Evet.
Evet, çırpın. Çırpma bitti mi arkadaşlar?
Evet.
Tamam, şimdi tepsimizi alalım o zaman.
Ben buradan tuttum. Arkadaşlar.
Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız Zeynep?
Bittinin işine.
Evet, tepsinin içerisine ben döküyorum yavaşça. Bu Zeynep'le Yusuf'un eseri.
Arkadaşlar, arkadaşlar neden?
Dalali gibi.
Evet, şelale gibi aynı. O zaman şimdi bunu döktüysek ne yapıyoruz? Kim söyleyecek?
Ben.
Fırına mı vereceğiz?
Evet.
Sonra pişecek, yiyecek miyiz?
Evet.
O zaman biz takipçilerimize afiyet olsun diyelim mi?
Evet.
Ve bizi izleyen herkese afiyet olsun arkadaşlar.
Abi oldu.
Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın da bakmayı da unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sen de görüşürüz de.
Görüşürüz.